Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu açılışı da biraz değiştirmem <laughs> lazım. Bana da gına geldi.
Hep arabaya denk geliyor bir de.
Ee, yok, arabadan bahsetmiyorum.
Ha.
Herkese merhaba diyorum ya.
Ha evet.
Biraz herkesi e, böyle herkese derken çok çıkışlı <laughs> yapıyorum.
<laughs>
E, ama e, isteyerek yaptığım bir şey değil. Bakalım bir şeyler e, değiştireceğim o konuda düşünüyorum da. Evet, biz ne yapıyoruz? Biz e, çıktık. Sabah, daha doğrusu öğlen çıktık. E, arkadaşımın kızının yaş günüydü. Oraya gittik kızlarla. E, birkaç saat oradaydık. Doğum gününü kutladık. Şimdi de Volkan bizi oradan aldı. Ayakkabı bakmaya çıktık. Şu sentere gittik ama e, oradan sadece Ezgi'ye bulduk. Ceren'i bulamadık. Şimdi de A V M'ye gidiyoruz. Vallahi uzun süre oldu gitmedik.
Evet bayağı oldu ya.
Bizim burada bir tane e, A V M var büyük. Hangi mağazalar içerisinde açık onu da bilmiyorum. E, gidip birlikte göreceğiz. Çünkü ayakkabıcılar açıldı. E, ayakkabı da temel ihtiyaca girdiği için ayakkabılar e, satılıyor. Ayakkabıcılar açıldı yani. Tünele giriyoruz. Bir saniye. Ne diyordum? Uzun zaman oldu gitmedik. Hangi mağazalar açık beraber görelim. E, ayakkabıcıyı biliyorum, D M'i biliyorum ama başka açık mı inanın e, ben de bilmiyorum. Dondurmacı açıksa bir de dondurma alırız.
Evet.
Canım dondurma çekti. Şöyle göstereyim. Evet. Burası da işte A V M. Şimdi parka girelim. Evet, şöyle girdik. Ay, ne kadar uzun süre oldu buraya girmeyeli.
Vallahi özlemişiz. <laughs>
<laughs> Bir değişik geldi. Artık eve gidince toplu şekilde gösteririm ayakkabıları. Şimdi bir e, buraya girelim. Bir değişiklikler var mı?
Bir bakalım neler var neler yok. Neresi açık.
Özlemişim. Gerçekten uzun süre oldu buraya gelmeyeli.
Evet. Bayağı oldu ya ne?
Bakalım.
Şey kapandığından beri gelmedik buraya. Şey korona çıktığından beri gelmedik.
Değil mi?
Bildiğim kadarıyla.
Evet, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir sene oldu herhalde gelmeyeli.
Rahat olmuştur.
Neyse bakalım, girelim.
Hadi bakalım.
İnşallah buluruz. Valla Ce-, e, Ceren'le biz de zorlanıyoruz. Ezgi'ye bulduk dediğim gibi. Girelim bakalım, e, bulabilecek miyiz istediğimizi. Evet, şu çöpe bakar mısınız? <laughs> Kimse boşaltmamış. Girelim bakalım. Bakalım değişmiş mi? Özledin mi Ezgi City Galeri'yi? Aa,
Anne her yer açık.
her yer açık değil kızım.
Herkes kapalı.
Ya. Hadi gelin bakalım.
Anne.
Bir saate bedava ya.
Ha, kart sende.
Aha,
Evet, geçelim bakalım.
millet ayakkabı alıyor. <laughs>
Evet. Şu karşısı da ayakkabıcı. Orası da açık.
Şuraya bak ya, ölü gibi.
Evet, kıyafet yerleri kapalı. Dediğim gibi ayakkabıcılar açık ve böyle D M. D M'e de gireriz değil mi aşkım?
Anne, anne,
Düşünmem lazım.
Düşünmen lazım.
gibt's da wieder immer noch die Rutsche?
Ja, aber du darfst nicht rutschen.
Noch nicht.
Warum?
Warum? Bir öğrenemedin koronayı Ezgi.
<laughs> Biz maske takıyoruz burada o zaman o halen daha böyle.
Evet. Evet, sen gene iyisin Ceren o maskeyle. Evet, biz kalın maskelerle e, böyle. Sen alıyorsun, ben nefes alamıyorum bununla. Evet, şöyle girelim bakalım. Evet, hadi. Ay, bana da çok değişik geldi. Hallo. Acayip değişik geldi. Şöyle gidelim.
Kaç aydır ya da yıldır burada değiliz.
Evet.
Buraya mı bak?
Ist egal. Such einfach.
İlk önce buradan bak.
Aha. Ezgi. Tamam, sen bak, ich komm gleich zu dir. Şöyle. Şuraya bakalım.
Bedeni yok.
Yok.
Bunlar büyük.
Arkadaşlar, Ceren bunlardan istiyor.
Şu var.
Ceren bunlardan istiyor ama
O da yok. Muss man mal weiter zeigen.
ben çok kaba diyorum, o istiyor. Allah'ım. Şöyle neler varmış, terlikler. Şunlar da güzelmiş. Şunları ben mi alsam? E, kışlık ayakkabı onlar. Yazlık bakmamız lazım. Havalar ısınıyor. Şunlardan istiyor ama çok kaba ya. Bunlar da doksanlarda moda değil miydi ya? <laughs> Benim ben küçükken moda bunlar, öyle hatırlıyorum modaydı diye. Tam da böyle olacakmış.
Şu.
Senin hangisi hoşuna gidiyor?
Ähm,
Önemli olan senin beğenmen.
also şundan olacak ama komplett weiß.
Ceren, wir werden sowas wahrscheinlich nicht genau finden.
Tamam. Evet. Bembeyaz olması şart mı?
Evet. Özelliği o.
<laughs> Evet.
Bak ne güzel. Schau mal die Schuhe an.
Bence de çok güzel.
Bunda kimse de yoktur biliyor musun böyle ayakkabı?
İkisini de denemek zorundayım işte. Öyle anlamıyorum. Allah Allah. Getir onu kimsenin de.
Bence de bunlar bunlar gerçekten güzelmiş.
Ceren, yemin ediyorum çok güzel. Bile vallahi güzel ayakkabı.
Kışın ayakların onunla, yazın ondan pişer ayakların, ben sana diyeyim. Ayağını yere koyarsan gi- girer. Hadi siz deneyin, ben bir Ezgi'ye bakayım.
Aber wenn du mit denen so lange
Ha, geldim. Boyunu mu ölçeceğiz? Gel. Ölçelim hadi gel.
Bir Dikildim yukarıda, çok yukarıda.
Dikil. Evet. Çok yukarıda. Dikkat. Şuraya dikileceksin, bunun altına.
Böyle mi?
Bunun altına, bunun. Buraya dikileceksin.
Aha, şuraya.
Buraya. Heh. Düz dur. Ha. Evet. Dikil altına bir. Dümdüz dur. Ha. Evet. Şimdi
Kalkayım mı?
bakalım. Çekil. on altı. Evet. bir metre on altı.
on altı mı? Şura mı on altı?
bir metre on altı santimsin.
Şura mı?
Geliyorum. Evet. Burası da böyle indirimde olan ayakkabılar. Bana şöyle bir tane babet lazım ya. Bu da iyiymiş. on euroya düşmüş. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, ayakkabıcıdan çıktık. Şimdi e, D M'e geldik. Bir tane daha ayakkabıcı var. Oraya da uğrayacağız. Yalnız ben buradan bir kaş kalemi bakacağım. Kaş nerede? Ha, kaş şeyleri buradaymış. Burada da var. Bir tane buldum ama denemelik. Bir de şuraya bakalım. Burada neler var? Kızlar da arkaya gitti oynamaya. Arkada oyun bölümü var. Kızlar da orada. Neyse şuraya bir bakayım ben biraz bir. Sonra tekrar görüşürüz. Alo, yakaladım sizi. <laughs> Hadi bakalım.
Çok güzel.
Ceren.
Anne biz galiba ablamla bunu kırdık.
Kırmadın.
Ben biz ben
İki kişi bindik.
İki kişi bir şey olmaz.
ben arkada yaptım, ablam önde.
Tamam da o tahta ona bir şey olmaz ki.
Çenemi vurdum.
Yavaş bağırma.
Hadi. Biz şöyle gidiyoruz. İki dakikaya gelin.
Ceren.
Duydun mu?
Ya.
Hadi bakalım.
İki kere yüze kadar sayayım bana.
İki kere yüze kadar say gel. <laughs> Şimdi birkaç şeyler aldık.
Kapatmışlar.
Onları evde gösteririm. Ee, şurada dondurmacı vardı. Oraya gidiyoruz. Kızlara dondurma almaya. Bakalım.
Kapalı mı açık mı?
Açık mı bakalım. Geçin. Hı. Açık mı? Maximal zehn Personen diyor. İçerisi doludur. Kapalı mı? Tamam o zaman başka yerden alırız. Ağlama gel. McDonald's'tan alalım mı?
Ya ya ben
Ya da evde don.
Yemek alacağız.
Ha?
Evde yok mu döner?
McDonald's.
Evde de var.
Hayır, McDonald's'takini alalım.
Bak şurada ayakkabı var senin istediğinden. Şuraya bakalım. Senin istediğin ayakkabılar bak orada değil mi? Karşıda.
Karşıda direkt.
Evet. Var. İçerisi dolu olduğu için beklememiz lazım.
Ve indirime girmiş.
Tamam bekleyelim, ondan sonra bakalım. Evet arkadaşlar. Ceren mutlu. Biz mutlu. Oldu mu istediğin?
Oldu.
İyi hadi. İstediğin olduysa tamam.
Şurada giyebilir miyim?
Ceren'in ayakkabısı. İstediği ayakkabı şöyle. Ee, biz aslında ne kadar alma taraftarı olmasak da Ceren bunu çok istedi. O yüzden aldık. Ay kız dur, elim ezdin, dur dur. Ha, sok. Evet.
Şeylerin içinden çıkarmanız lazım onu, sonra unutmayın.
Neyini?
Neyleri?
Şunlar öter.
Aa.
Tam zaten gidiyoruz.
Evet. Giy.
Boş ver. Giy.
Kalsın, evde çıkarız. Şimdi dükkana girmeyeceğiz zaten.
Bir dakika şunu.
Şuralar açık olsaydı da girseydik. Maalesef.
Anne baksana ablamların
Şu yemeklere bakalım bir. Ne alacağız? Ee, akşam geç oldu artık. O yüzden yemeğimizi e, dışarıdan alacağız ama ne alacağımıza henüz karar vermedik. Bakalım e, ne alacağız aşkım?
Valla ben yine döner taraftarıyım.
Döner mi? Ben de döner istemiyorum ya. Sevmiyorum. Ezgi nerede?
Arkada geliyor.
Ha, gel bakalım. Evet. O yüzden düşünelim bakalım ne alacağız.
Ne baksana burası.
Evet, değiştirmişler. Efendim. Ay arkada mı kaldın sen, gel. Koş. Koş. Gel arabaya çıkalım hadi. Sana Ezgi de ayakkabısını giymek istiyor. Ona da ayakkabısını e,
Gene gideceğiz ama.
tamam gel. E, ona da ayakkabısını giydireceğiz. Arabaya gidip
Anne biliyor musun?
bilmiyorum.
Ne? Ne Mert'in annesiyle buradadır.
Heh. Evet. Evet buradaydın. Neyse arabaya doğru gidelim şimdi. Ezgi de ayakkabısını giysin. Bir de ne yemek yiyeceğimizi düşünelim. Evet, Ceren'in ayakkabısını şöyle yan çevir, yandan göstereyim. Şöyle kırk, otuz euroydu galiba. otuza aldık. Ezgi'ninkini de şimdi şey yapacağım. Şu arabayı bir açayım. Açık mı? Hah, otur Ceren. Evet. Ezgi de giysin. Ablalara onu da gösterelim. Evet, bunları da Ezgi'ye aldık. Şöyle e, Nike'lar. Bunlar da kaçaydı?
Anne nereye?
otuz yedi doksan beş. Evet, Ezgi'ye de giydirelim. O da giymek istiyor.
Bacaklarım açık.
Hadi bakalım. Dur. Şu maskeyi bir acil çıkarmam lazım. İki saattir ağzımda.
Allah'ım, ich hab mein Traumschuhe.
Oh.
Ya Rabbi şükür. Bu kalın maskelerden de hiç nefes alamıyor insan.
Evet ya, çok.
Biraz acele ettik park e, kartını ödediğimiz için. Çünkü belirli şeyden sonra dakikasını bilmiyorum ama aşağıdan açılmıyor. Tekrar çıkıp ödemeniz gerekiyor. Benim başıma gelmişti bir kere. <laughs> E, çocuklar bebekken tekrar çıkıp ödemiştim. E, Allah'tan annem vardı o gün yanımda. Şimdi e, dediğim gibi ne yiyeceğiz henüz karar vermedik. Yiyecek bir şeyler düşünelim.
Düşünelim bakalım.
Düşünelim ne yiyeceğiz.
Ne yesek?
Valla ben döner falan yemem şat.
O zaman ne yiyeceksin? Söyle o zaman, bir şey söylemen lazım.
Hadi sen eğer dönercide lahmacun varsa öyle bir şey yerim.
Dönercide lahmacun var tabii ki. Olmaz mı?
O zaman Uludağ'dan mı alalım?
Olur.
Çünkü şey sevmiyorum döner etini ben. O zaman öyle yapalım. Lahmacun e, lahmacun. Ben lahmacun istiyorum.
Lahmacun.
Lahmacun.
Lan sok.
Orada bir tane dönerci vardı içeride. Oraya sorduk. Ama onlar da e, kart aleti bozukmuş. E, kartla ödenmiyor dedi. İçerideki bankadan çekin diyor ama içerideki bankadan da e, şey alıyorlar. Ne denir? E, Türkçesi gibi.
Hmm. Öyle şeyler aklımıza gelmiyor bak öyle aniden sorunca.
E, yabancı banka olduğu için, bizim bankamız olmadığı için ekstradan şey alıyor, para alıyor. Şimdi sadece de akşam yemeği almak için üç dört euro ekstradan e, şey veremeyiz. Ne denir? E, üç. <laughs> İsmi
Fatura ödemen lazım işte. Başka banka, yabancı banka olduğu için
fatura. Evet, yabancı banka olduğu için ekstradan para alıyorlar çekmek için. Onu da yani gerek yok bir akşam yemeği için. Şimdi or bir akşam yemeği için
ya bir döner parası da
ha yani ne gerek var?
yani bir döner parası işte.
Zaten araba var, araba olmasa alırsın da. Neyse. Şimdi bir yemeğimizi alalım. Uludağ'a mı gidiyoruz?
Evet.
O zaman ben oraya Tediye kursu gireyim.
Tamam.
Saatin yeter.
Tamam. Orada Teddy neredeydi?
Yanında mı?
Ha, kapanmadıysa orası küçük ya, belki erken kapatmıştır.
Hı hı.
Bakarsın, açıksa girersin.
Öyle yapalım. Yine tünele geldik. <laughs> Şimdi biz gidelim o zaman. Volkan e, oraya park eder. Ben hemen iki dakika Tedi'ye gireceğim. Alacaklarım var. Volkan da e, yemeğimizi alır. Oradan da eve geçeriz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Şöyle e, pide aldık kıymalı. Şimdi bunları yiyeceğiz. Şurayı bir hazırlayalım. E, bize afiyet olsun. Birazdan yemekten sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Kızlarla böyle oturduk. Şimdi e, size aldıklarımı hemen göstereyim.
Ee, A V M'den fazla bir şey almadım. Bir tek e, Trend It Up'ın böyle bir kaş kalemini aldım denemek için. Şöyle dudağım için bir tane label aldım günlük e, sürmek için. Evet şimdi.
Süsler geliyor.
Evet, Ramazan başlıyor. O yüzden takvimimizi hazırlayacağız. Önce aldığım malzemeleri göstereyim. Şöyle e, renkli kağıtlar aldım. Şöyle bir sürü renkli kağıt aldım. Sonra iki paket şöyle kalpler aldım. Bu kalp gözüküyor gözüküyor.
Gözükmüyor da.
Bu kalpleri bu kalpleri de e, arkası yapışkanlı. Yani böyle çıkarıp yapıştırılıyor. İki paket bundan.
Ve bunlardan var.
Evet, iki pakette böyle harfler aldık. Bakalım bu yılki Ramazan takvimimiz nasıl olacak? Hep birlikte görelim.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi buradan bir tane e, kağıt seçin.
Evet.
Şu kağıt, renkli kağıt.
Ben e, ben lila istiyorum.
Ceren'inki böyle oldu arkadaşlar. Ceren'inki çok güzel oldu. Şöyle altına da Ceren yazdılar. Ezgi'ninki de şöyle böyle oldu. Ezgi de çok güzel yazdı ama benim yazdıklarımın üstünden. Değil mi?
Evet.
Yazı yazmasını bilmemesine rağmen buraya da Ezgi yazdı. Evet. Bulut Bey de burada uyuyor.
İsmim.
Geldi yanımıza, burada uyuyor. Evet, şimdi bunları bir asalım.
Anne ismini çok beğendim.
Evet, ben de çok beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi e, planımız şöyle. Böyle şu şekilde her gün bir tane yapıştıracaklar. Son günde e, kızlara bayram hediyesi gelecek. Bu yılki Ramazan takvimimizde bu şekilde oldu. Gayet güzel oldu gerçekten. Ver bakalım, seninkini de koyalım.
Ben, anne ben de düzeltmek istiyorum.
Evet. Şöyle Ezgi'ninki de, evet, Ezgi de koymaya çalışıyor. Ezgi de böyle yapıştıracak bunları, değil mi?
Evet. Her gün her gün her gün.
Her gün bir tane istediği renkte yapıştıracak böyle.
Anne yarın da yapabilir miyiz?
Yarın değil, Ramazan başlasın ondan sonra.
Anne ama
Evet, şöyle olacak. Şimdi bunları biz bir odamızda yer bulup asalım kızlar. Ee, biliyor musunuz?
ben biliyorum bile.
Hadi gidip asalım o zaman bunları.
Ben, Evet. Ben de biliyorum.
Hadi. Hadi bir tane teyze alalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, ben köşeme oturdum şimdi. Ee, şey yapacağım, makyajımı sileceğim. Sonra da bir duş alacağım. Yarın iş var, çalışmam lazım. Ben e, bu şeyler de var. E, küçük küçük her gün hediye yapanlar da var. Ama ben ona karşıyım. E, çünkü o zaman bayramın bir anlamı kalmıyor bana göre. Her gün hediye verip e, Ramazan bayramında ulaştığında çocuk için e, öz, özenli bir şey kalmıyor yani. Ramazan bayramına zaten her gün hediye alıyorum. Ramazan bayramında ne olacak? Yani bayramda o kadar büyük bir şey almam lazım ki o ufak ufak hediyeleri kapatsın. O yüzden e, ona karşıyım.
Geçen sene e, Kaufland'dan Ramazan takvimi almıştık. Ondan önceki yıl e, yine böyle elimizde bir şeyler yapmıştık. Ama e, Kaufland'dan aldığım takvimin de içeriği hoşuma gitmedi. İçinde e, şekerler vardı. Yazıları çok güzeldi. Ama şekerleri e, çocuklar beğenmedi. Ama öyle işte. O yüzden e, sene o yüzden tekrar bu sene e, böyle yapmaya karar verdik. Görmüş olduğunuz gibi e, stikerleri her gün yapıştıracaklar. Ondan sonra Ramazan bayramında da kızların ikisine de e, hediye paketi yapacağım. İkisine de e, hediye hazırlayacağım. Çünkü malum bu sene inşallah gevşer e, bayrama kadar ama sanmıyorum. O yüzden aile ziyareti de yapamayacağımız için kızlara paket hazırlayacağım ikisine. Böyle e, çok sevinebil çok sevinecekleri iki paket hazırlayacağım. Ne yaparız? Muhtemelen sadece anneme gideriz bayramda. Çünkü e, ziyaret edemiyoruz kimseyi. E, normalde bayram kıyafeti alıyorum. E, böyle bir heyecan oluyor çocuklarda. İşte elbisemizi giyeceğiz, ziyaret edeceğiz. Ama o olmadığı için de bu sene böyle sevindireyim dedim. Bayram kıyafeti almayacağım. Akıllarına o şeyi sokmak istemiyorum. Hani bayram elbisemizi aldık, gezeceğiz e, moduna sokmak istemiyorum. O yüzden evden elbise giydireceğim ama onun yerine de ikisine de çok güzel e, sevinecekleri bir paket hazırlayacağım. Kendilerine de söyledim. E, bu sene bayramda e, hediye alacaksınız diye. Öyle çok sevindiler. Çok şükür e, bu sene de Ramazan'a ulaştık. Hepimizin tuttuğu oruçlar inşallah kabul olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu videomu da burada kapatıyorum. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.